Alo. Efendim, üstüne o ilacı henüz önermiyoruz. Ama isterseniz şöyle yapalım. Öncelikle e, boğaz ağrısı var mı, işte ishali var mı, karın ağrısı var mı? Aslında Bach Alo Doktorum on iki yaşındaki bir çocuğun hayalinin gerçekleşmesiydi. Ee, çok küçük yaşlarda biliyorsunuz hani ülkemizde sağlık sistemi e, doksanlı yıllarda, seksenli yıllarda çok daha zor durumdaydı. Bir gün annemle beraber e, muayene için gitmiştik. Annem rahatsızdı. Tabii bizler de küçük olduğumuz için doğal olarak yanında bizleri de götürüyordu. E, bir gün muayeneye girdiğinde tabii çok sıra bekledik. Sabahın beşinde giriyorsunuz, e, sekize dokuza doktor geliyor. Ondan sonra muayeneye giriyorsunuz. Sıranız belki on on bire denk geliyor. E, muayeneye girdiğinde tabii annem biraz çekimser davrandı. Orada e, tabii sağlıkçılardan bir arkadaş, hanım dedi, eğer dedi muayene olacaksan geç, olmayacaksan çık git dedi. Annem ağlayarak o gün dışarı çıkmıştı. O gün ben de onunla beraber ağlamıştım ve kesinlikle doktor olmalıyım anne demiştim ve ben bu ülkeye hizmet etmeliyim demiştim. Bu benim için çok, çok önemli bir adımdı aslında. Babamın da her zaman söylediği bir şey vardı. Kız çocukları mutlaka okula, okumalı. Çocuklar derdi, siz okuyun, anneniz gibi olmayın, siz mutlaka bu memlekete hizmet etmelisiniz derdi. Bu iki sebep benim için çok kıymetliydi hayatımda. Daha sonra üniversite yıllarıma geldim. Üniversiteyi okudum ee, ve okuldan atıldığımda ettiğim tek dua şuydu: Allah'ım bana doktor olmayı nasip et. Ben bu ülkede herkese hizmet etmeyi kendime düstur edineceğim diye bir yemin etmiştim. Evet, bu sebepler dolayısıyla benim bu telefonum herkese açıktı ve açık olmaya devam edecek ben ölene kadar inşallah. doksan yedili yıllarda hekimlik hayatıma başladığım zaman e, telefon numaramı herkese vermeye başladım. Daha sonra işte çalıştığım hastane ile beraber e, ben o zamanlar bir çalışan hekimdim, acil hekimiydim. E, bu telefonumu herkese verebiliriz dedik. Daha sonra da Google'da e, telefonum yer almaya başladı. Hiçbir reklam vermedim. Çok ilginç bir şekilde sürekli e, Google'da en üst sırada bir e, Alo Doktorum hizmeti görülüyor ve insanlar bu şekilde yayılmaya başladı ve hiçbir zaman da bu numaramı kapatmadım. Hep bu numarayla herkese hizmet vermeye devam ettim. E, aynı zamanda sadece biliyorsunuz Google'da görülen bu numara sadece Türkiye'deki insanlar görmüyorlar. Dünyanın neresinde olursa olsun e, translate ediyor. Yine bir Alo Doktorum uygulamasını görüyor. E, ve ben sadece Türkiye'de değil, işte Yemen'de, işte Afrika ülkelerinde, Kanada'da, Amerika'da, e, İngiltere'den bile hastalar beni arıyorlar. Bazen WhatsApp'tan yazıyorlar. Onlar Türkçe çeviriyor. Ben onların diline çevirmeye çalışarak e, bu uygulamayı devam ettiriyorum. Bir buçuk yaşında. İki yaş altı çocuklar. Önce bir ateşini takip edelim. Daha yeni başlamış.